Börek yaparken en önemli nokta neydi? İçine her zaman önce hazırlıyorduk. Bu patatesli bir börek olacak. 2 tane haşlanmış ve soğumuş patatesim var. Neden önce haşlayıp soğuttum? Rendelerken dağılmasın diye. Çiğden rendelerseniz içinde böyle çok iyi pişmez. Bu da küçük bir püf nokta olsun. Size bir şey söylemiştim. Normal harçlardan biraz farklı olacak lezzeti bir üst boyuta taşıyacağız diye. Peki onu nasıl yapacağım? Harcımı en son krem beyaz peynirle karıştıracağım. Bu peyniri birçok üründe, daha doğrusu birçok tarifte kullanmayı çok seviyorum. Niye hala bir peynir sponsorum yok bilmiyorum ama ben kullanmaya devam edeceğim. Böyle de esprili bir göndermemiz olsun. Sosumuz klasik bir sos, yumurta, süt ve yağ olacak. Ayçiçek yağı. Arzu edenler tabii ki zeytinyağı da kullanabilir. Ama ben böreklerde ayçiçek yağı kullanmayı daha çok seviyorum. Ocağımın altını açarak işe başlayacağım. Tavam da birazcık ısınmış olur. Peki ilk ne yapıyoruz? İlk olarak soğanlarımı çok küçük olmamak kaydıyla yemeklik doğruyorum. Bakın bu boy gayet yeterli. Hissedilebilir, dişe gelir olması gerekiyor. Şimdi hemen diğer parçayı da hazırlıyorum. Yine bütün işi tek kesme tahtasında yapacağım. Biraz da kaşar peynirim var, onu da rendeleyeceğim. Yufkanın böyle üzerine sosla beraber serpiştireceğim. Nefis bir tarif oluyor. Buna Feyzoz çok bayılıyor. Hatta bunu uygularken çocuklarınızı da mutfağa davet edin. Onlar için de bence terapi niteliğinde bir aktivite mutfak. Özellikle şu dönemde hepsi evdeyken. Tavamın içine şöyle 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Ve hemen soğanlarımı gönderiyorum. Üzerine birazcık tuz. Ben göz kararı ekliyorum. Hatta yakınımda dursun, tadına da bakarız. Bunlar yavaş yavaş yumuşayacak ve pembeleşecekler. Bir diş de sarımsağım var. Onu da hemen rendeden geçiriyorum. Sarımsak ezici daha doğrusu. Onu da aldım. Sıra geldi patateslere. Tabağın içine yapalım, hazır olsun. Rendenin iri kısmıyla çok fazla zarar vermeden hızlı bir şekilde iki patatesi de rendeliyorum. Bence patatesli harçlara karabiber, acı seviyorsanız acı kırmızı toz biber ya da tatlı. Bunlar inanılmaz yakışıyor, bilginiz olsun.
Patateslerim de hazır. Oda sıcaklığında haşlanmış ve rendelenmiş. Aldım. Şimdi haşladığım ve rendelediğim patatesleri içine ilave ediyorum. Şimdi içimden şöyle bir ses geliyor. Üstüne iki yumurta kırıp da yesek olmaz mı? Börekle uğraşmasak diye. Çünkü ben çok acıktım şu an. Yemek yaparken de acıkıyorum. Artık siz ne derseniz, yumurta kırıp yiyelim mi yoksa böreği tamamlayalım mı? Kararı siz verin. Tuzumu ekledim ve karabiber. Çatlamaya başladık mı? Biraz bol koyacağım karabiberini ve kırmızı toz biber. Onu da biraz bol koyacağım. Güzelce karıştırıyorum. Çok güzel bir harç oluyor. Özellikle bu krem beyaz peynir ayrı bir lezzet veriyor. Bilginiz olsun, bence bir kere de böyle deneyin derim. Artık bunun içine krem beyaz peynirimi de ekleyebilirim. Şimdi bu harca krem peyniri de ekledim. Bilmiyorum midemdeki gurultular size geliyor mu? İnşallah gelmiyordur. Çünkü iyice acıktım. Evet, harcım hazır. Altını kapatıyorum. Şimdi burada bir yemek kaşığı tereyağı var. Son bir altın vuruş yapmak istiyorum. Ocağın altı kapalıyken. Neden? Yanmasın ve bütün bu tereyağı, bu harca kremamsı bir dokunuş yapsın diye farkındayım. Biraz kendimden geçtim. Şimdi bu burada birazcık soğuyacak. Çünkü yufkalarımı yırtmak istemiyorum. Peki ben ne yapacağım? Önce kaşarımı rendeleyeceğim ve sonra hemen sosumu hazırlayacağım. Rendenin iri kısmıyla kaşar peynirimi rendeliyorum. Burada yaklaşık 200 gram kadar kaşar peyniri var. Arzu edenler kullanmayabilirler. Ama bence kesinlikle koyun. Kaşarları rendeledim. Şimdi hemen sütümü karıştırma kabına alıyorum. Akabinde ayçiçek yağı. Bu harç biraz yumurtayı sever bu sos. Ben 3 tane şu boy, bunlar small olarak geçiyor. Ama siz X large ya da medium kullanacaksanız 2 adet kullanabilirsiniz. Bunu da çırptık. Hemen hızlı bir şekilde sosumu hazırlıyorum. Sosum da hazır. Artık bu lezzetler yufkayla kavuşabilirler mi? Kesinlikle evet. Yufkamı güzelce serdim. Hemen içine ilk olarak şöyle sosumdan yayıyorum.
Bence bu kadar yeterli çünkü üzerine de koyacağız. Bir fırça yardımıyla da yerleştiriyorum. Bu taze yufka olduğu için ve kuru olmadığı için çok fazla soslamama gerek yok. Aklınızda bulunsun. Sosu en çok her zaman market yufkalarında kullanıyoruz. Bakın yufkama şu şekilde kaşar peynirini serdim. Şimdi harcı taşıyıcı kısmı hazırladım. Hatta şöyle biraz daha alalım. Buraya dikkatli bir şekilde harcımdan yayıyorum. Bütün harcımı güzelce, birazcık yanıyorum şu an, evet. Ama yufkama yaydım. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde çeviriyorum. Bakın aynen şu kalınlıkta olacak, unutmayın. Sonra tekrar, sonra tekrar, sonra tekrar aynen böyle devam ediyorum. Bu kısma geldiğinizde açılmaması için sosunuzdan iyice sürün. Sonra tekrar yapıyorum ve hazır. Kenardaki boşlukları alıyorum. Şimdi bunları şu kalınlıkta dilimliyorum. Çiğ hali bile çok güzel. Sizler çiğ yufka yer misiniz? Ben çok severim. Benim gibi sevenler varsa sosyal medyadan yazsın bana. Bekliyorum. Emirhan diyor ki tam içimden geçirdiğin şeyi söylediniz. Şimdi bu böreklerime, daha doğrusu börek parçalarımı şu şekilde şişimden geçiriyorum. Bir tanesi için bence 3 adet yeterli. <laughs> 5 olsun peki. Bunu dikkatli bir şekilde tepsime koyuyorum. Aralarını da açtım. Şimdi bütün bunlar bitene kadar bu işlemi tekrarlayacağım. Bir yufkadan tam 4 tane şiş çıktı. Çok da güzel oldu. Peki ben ne yapacağım? Bunu böyle mi bırakacağım? Hayır. Tabii ki bütün malzeme bitene kadar hepsini yapmaya devam edeceğim. Bakalım bana kim yardım edecek? Şimdi biz burada tam 2 tepsi hazırladık. Ama bunun siz sadece bir tanesini göreceksiniz. Ben hemen böreklerin üzerine de sosundan sürüyorum. Bu arada hatırlatmak istiyorum. 200 derece fırın önceden ısıtılmış. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde sosun kalanından. Burada biraz size fazla sos var gibi görünebilir. Arkada çok fazla börek var çünkü. Ben onlar için de hazırladım.
Ve tabii ki üzerlerine çörek otu serpiyorum. Hem de bol miktarda. Ben çok severim. Şimdi kekim fırından çıktı. Limonatam buzdolabında soğuyor. Salatam hazır. Sadece sos ve bulguruyla buluşturacağım. Bu da fırına gidiyor. O zaman ne diyoruz? Reklamlar. Reklamlardan sonra bu harika lezzetlerin hepsi burada. Mutfakta Gülşah Var'da olacak. Böreklerim hazır, nar gibi kızardı. Hemen onları fırından almak istiyorum. İşte böyle. Çıtır çıtır, puf puf patatesli böreklerim. Şimdi birazcık servisten önce soğumaları gerekiyor. Böreklerimi servis etmem gerekiyor. Çıtır çıtır böreklerimi de hemen servis tabağıma alıyorum. Daha doğrusu ahşap. Ahşap kullanmayı çok seviyorum çünkü. Bütün hepsini üst üste koyacağım. Hatta bir tanesinin sesini size dinletebilirim. Bakın aynen böyle içi pufidik, bol patatesli ve çok lezzetli. Bunu da ekleyelim. Tamamdır.